Ablacığım ticaret işleri nasıl gidiyor yani? Dükkan işleri falan.
Zor bayağı ben.
Aa, gerçekten mi? E, bütün gün oturmuyor musun ablacığım? Neden zor olsun ki?
Ya ablam bir sürü insanla uğraşıyorsun, o bile yeter yani.
Doğru valla. Şu dünyada insanlarla uğraşmak kadar zor bir şey yok.
Yani yine onunla da kalsa iyiydi ama.
Ne yaptın sen? Kesin bir şey yaptın. Kesin kesin. Ne yaptın Allah aşkına?
Ya parası olmayan müşterilere hayvan hediye ettim. Ama ne yapayım, dayanamadım. Hem onların da hayvan sevmeye hakkı yok mu yani?
Kıyamam sana. İyi yapmışsın tabii ki. Hem böyle şeyler promosyon iyi olur. Şimdi alan müşteriler başkalarına söyleyecek. Onlar da dükkana gelecekler ve işler büyüyecek.
Vallahi helal olsun abla. Ne kadar güzel toparladın cümleyi. Ne kadar güzel konuştun ya.
Ayıpsın. Ahsen'cim merak etme. Yarın ben okuldan çıkınca geleceğim. Beraber satış yaparız.
Süper. Aa, o ne ya?
Ceyhun.
Hu hu. Geldi yine romantik. Ablacığım sen istersen saçlarını uzat aşağı doğru sallandır. Ceyhuncuk da tutunsun yukarı çıksın. Yoksa bu gidişle çocukcağız basketbolcu olacak.
Hakikaten basketçi olacak ya. Ablacığım bu enişte sana mesaj atamıyor mu geldim diye?
O biraz romantik. Hı hı.
Hmm. O ne ya? Ferman mı?
Ahsen'cim senin yatma vaktin geldi canım. Hadi, hadi.
Çok tatlı ya cimcime.
Öyledir benim kardeşim. Ee sevgilim, elindeki nedir? Şiir mi yazdın yoksa bana?
Bu sefer değil aşkım maalesef.
Ee ne peki? Ferman mı hakikaten?
Yok yok. Alışkanlıklarımın listesi bu. Akşam çıkardım. Sen de seninkileri yaz ki alışkanlıklarımızı bilelim değil mi?
İyi fikir. Tamam o zaman.
O senin iyi diyen, güzel konuşan ağzından bal damlıyor aşkım benim.
Şşş, deli, bir duyan olacak.
Yalnız duyarlarsa ne döverler beni be.
Vallahi döverler.
Olsun ama sen beni iyileştirirsin. Duysunlar o zaman.
Ya deli misin? Sus. Vallahi babam duyarsa ikimizi de öldürür.
Ya tamam tamam susuyorum. Ama babandan korktuğum için değil. Baban sana kızacak diye susuyorum. Ya geri vites yok bende biliyorsun.
<gasps> Babam kaç kaç kaç.
Seni seviyorum aşkım.